Başkan Erdoğan kabine toplantısı sonrası kameralar karşısına geçti. Gündeminde İsrail'in Suriye'ye yönelik saldırıları vardı. Suriye'nin güneyinden kuzeye koridor açılmasına asla izin vermeyeceklerini vurgulayan Erdoğan, İsrail'le yol yürüyenler yanlış yaptıklarını er ya da geç görecekler dedi. Erdoğan, terörsüz Türkiye ile ülkenin istikbalini garantiye almak istediklerini de yineledi.
Buyurun. İsrail, Dürzileri bahane ederek haydutluk sahasını son 2 gündür komşumuz Suriye'ye taşıdı. İsrail hukuk tanımaz, kural tanımaz, ilkesiz, şımarık, şımartılmış ve gözü dönmüş bir terör devletidir.
İsrail'in Suriye'deki saldırısına tepki gösterdi. Suriye'nin kuzeyinden güneyine koridor açılmasına izin vermeyeceğiz dedi.
Suriye'nin parçalanmasına dün rıza göstermedik, bugün de yarın da kesinlikle rıza göstermeyiz. Suriye'nin toprak bütünlüğü özellikle ramına güneyi ile kuzeyi arasında koridor açma hayali kuranlar emellerine Allah'ın izniyle ulaşamayacaklardır. Suriyeli kardeşlerimizle birlikte biz buna izin vermeyeceğiz. İsrail'in ipiyle kuyuya inenler çok büyük bir hesap hatası yaptıklarını er ya da geç anlayacaklardır.
Başkan Recep Tayyip Erdoğan kabine toplantısı sonrası kameralar karşısına geçti. Toplantı öncesi Suriye Cumhurbaşkanı Ahmet Şara ile yaptığı görüşmeyi hatırlattı.
Zulüm ve katliamla kendilerine güvenli bir gelecek arayanlar şunu hiçbir zaman unutmasın. Onlar yolcu, biz hancıyız. Biz bu topraklarda ev sahibiyiz. 1000 yıldır bu coğrafyada yaşıyoruz. Her karış toprağında ayak izimiz var, şehitlerimizin mübarek kanı var. 1000 yıl boyunca buralara nice zalimler geldi. Kendilerini dokunulmaz zannediyorlardı. Şimdi onların yerlerinde sadece yeller esiyor. Harimi ismetimize kim göz diktiyse hepsinin hevesi kursaklarında kaldı.
Başkan Erdoğan, Türkiye'dekiler gibi Suriye'deki Kürtlerin de öz kardeşlerimiz olduğunu vurguladı, bir de mesajı verdi.
Tıpkı sınırlarımız içindeki Kürt vatandaşlarımız gibi Suriye'deki Kürtler de bizim özbeöz kardeşimizdir, canımızdan bir parçadır.
Evelallah onların da Siyonizmin sofrasında meze olmalarına müsaade etmeyeceğiz.
Kabine toplantısında gündemlerden biri de terörsüz Türkiye süreciydi.
Türkiye'nin itibarını artırmak, Türkiye'yi kardeşlikle büyütmek, Türkiye yüzyılını menziline suhuletle ulaştırmak, bölücü terör gibi ülkemizi yarım asırlık prangalarından kurtarmak için çok boyutlu bir çaba içerisindeyiz. Bunun için riske girilmesi gerekiyorsa giriyoruz. Mücadele edilmesi gerekiyorsa ediyoruz. Kuvvet kullanılması gerekiyorsa kullanıyoruz. Konuşulması, görüşülmesi gerekiyorsa bunu da çekinmeden yapıyoruz.
Muhalefetin eleştirilerine tepki gösterdi. Siyasi ikbal peşinde değiliz dedi.
Biz asla siyasi ikbal peşinde değiliz. Biz milletin ve memleketin istikbalini garantiye almanın peşindeyiz. Terörsüz Türkiye sürecimizde evlatlarımıza üzerinde mutlu, müreffeh ve huzurla yaşayacakları bir ülke bırakmanın peşindeyiz. Derdimiz millet, sevdamız Türkiye'dir. Ne yapıyorsak 86 milyonun birliği, dirliği, huzuru için yapıyoruz. Ne yapıyorsak Türkiye'yi muzaffer ve muvaffak kılmak için yapıyoruz.